Sevgili Ali'cim, ne haber?
İyi sen?
İyiyim, alabildik seni.
<laughs> Ne var ne yok?
İyidir senden.
İyidir. Koşturmaca. Kusura bakma geç kaldım biraz.
Estağfurullah. Sen zaten gecikince bir önceki <laughs> konu aldı.
<laughs>
O da bir arkadaşımdı, burada oturuyordu.
İyi. Bir taşta
Yapalım mı? Olur falan dedi. Devam et.
bir taşta iki kuş vurdun o zaman. Ne güzel.
Estağfurullah, yok canım. Sizler iyi.
Ne var ne yok?
İyidir ya senden.
İyiyim.
Muhtarın.
Evet, bu program başlamadan önce benim Yalçın'a Yalçın dememe işim ama mahallenin muhtarımız deyişimden dolayı bana burada espri yapıyor.
Yo, yo, bizim ikimizin yürüyüşümüz, ikimizin yürüyüşü halen aklımda. O tam iki muhtar yürüyüşü.
Evet, evet. Eli, <laughs> eli arkaya atarak böyle.
<laughs> Hatta sokaktaki bir durumu çözmenin peşindeyken <laughs> o pozisyon nasıl geldi doğal bir şekilde anlamış değilim.
<laughs>
Ali, sen e, hani parkuru çok değişik olan bir insansın ve radikal değişiklikler yaptın.
Güzel doğaçlama. Evet.
Ben seni iki, iki yıldır mı tanışıyoruz seninle?
Yok. Ee, üç, üç buçuk olmuştur.
Üç, üç yıl olmuştu. Ve ben mesela yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Eyvallah.
Hani çok başarılı, çok büyük bir e, reklam geçmişi geçmişin var ve çok başarılıydın onda ve radikal bir karar alıp ondan çıkıp şimdi perakende sektörüne geçip o perakende sektöründe en güzel yanı böyle şey, elinde boyayla falan filan.
Ee, estağfurullah. Evet.
O yönünüz mesela ortağınla, oradaki ortağınla e, butiğinizin adı iki yüz doksan Square Meters ve bunun İstanbul, Amsterdam, bir de Zürih'te üç, üç mağaza var.
Hı hı. Square meter. Evet. Ve Zürih'te mağaza var. Evet.
Ve e, burada bu mağazanın en büyük özelliği nedir? Çok kısaca bir iki cümlede.
Bence en büyük özelliği sevdiğimiz markaları satıyoruz. Sevdiğimiz markalarla on beş senedir benim Hollandalı ortağım çalıştığı için de bize en özel koleksiyonlarını veriyorlar. Yani sevdiğimiz markanın en özel koleksiyonlarını satabiliyor olmamız.
O mağazayı siz yaparken sen bütün bu şey yani e, alçısından tut da yani ortağınla birlikte hiçbir patron havasından çıkıp yani bu Türkiye'deki Alaturka patron veya iş sahibinin e, kimliğinin tamamen dışında boyayla uğraşan, su tesisatıyla uğraşan
Tabii tabii, çünkü sonuçta orası hani evet bir mağaza Ürünlerin satıldığı ama biz orayı bir mağaza olarak değil, daha çok bir evimiz ve bir bebeğimiz olarak görüyoruz.
Hı hı.
Ee, biraz belki de tasarım konusundan da anladığımız için neyi nasıl olması gerektiğini kendimiz yapabiliyorken niye başkalarına yaptırtalım? <laughs> Artı onun da güzel bir, eğlenceli bir yanının olduğuna inanıyoruz. Yani kendi mağazamızı kendimiz boyamamız, e, vidalarını Perşembe pazarından gidip kendimiz alıp vidalarını dahi kendimiz yapmamızın bize verdiği ayrı bir zevk ve ayrı bir mutluluk var. Aynı zamanda da ora o zaman seni yansıtabiliyor. Yani o zaman oraya bir ruh katıyorsun. Çünkü kimse e, ye sen kendi hissettiğin şeyi yaptırtamazsın.
Doğru.
E, bundan dolayı da
Ama yine de mesela bu Türkiye'deki, pardon sözünü kestim de, Türkiye'deki alışagelmiş e, iş sahibi insanların hiç görmediğim bir şey profiliydi bu.
ha, evet ama zaten hani o, o evet ama zaten o konuya gelirsek şimdi şöyle de bir durum var.
O güzel bir şey. Benim çok hoşuma gidiyor. Gelelim.
Ee, ya biz bu işi çok ticari kafamız basan insanlar değiliz zaten.
Aa, ben öyle zannediyordum.
Yok hani e, ticari kafası basan bir insan bu işi pek yapmaz. Çünkü bu işten para kazanılmadığını e, hemen anladığı an zaten U dönüşü yapar, başka bir şeyle ilgilenir. Ha, biz bu işi peki niye yapıyoruz?
Doğru, güzel.
Gerçekten sevdiğimiz için yapıyoruz.
O soruyu soracaktım.
Ha, benim mesela bir önceki kariyerim veyahut da yaptığım, paramı kazandığım meslek reklamcılıktı. Reklamcılığı ben çok severek yapıyordum. İş olarak da hiçbir zaman görmedim. Her sabah e, en erken kalkıp en geç ajans terk eden hep bendim. E, ama oradaki kazandığım parayı benim şu anki Hollandalı ortağımın Amsterdam mağazasında harcıyordum. Yani ne kadar para kazanıyorduysam o dükkanda onun bulduğu o özel koleksiyon ürünleri kendime almakla harcıyordum.
Hı hı.
Ha, şimdi ne yapıyorum? Şimdi o ürünleri bedava giyiyorum. Daha doğrusu bedava giymiyorum. Sonuçta onun da bir gelir maliyeti var. Ama onları paylaşıyorum insanlarla. Yani sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim şeyle meşgulüm. Bana gelen zaten en büyük zenginlik de e, para değil ama mağazamız sayesinde
Para kazanmak istesen çok para kazanabilecek bir insansın.
e, belki de evet hani e, yani aklımı çalıştırsam e, tabii e, evet.
Yani şi- şimdi hani yani teklifler de geliyor ve reklam sektörüne dönmek istediğin takdirde büyük rakamlara dönebileceğini bildiğin halde para senin önceliğin değil. Çok belli o.
Değil çünkü parayla mutlu olunmadığını belki de en erken yaşta öğrenen insanlardan biriyim.
Kaç yaşındasın Ali?
Şimdi yirmi sekiz yaşındayım. yirmi dokuza az kaldı.
Gencecik.
Ee,
Doğum günün?
doğum günü dokuz Ekim.
dokuz Ekim'de herkes hediye gönderiyor Ali'ye.
<laughs> Adres de belli. <laughs>
Tabii. <laughs>
Em, yani dediğim gibi bana gelen en büyük zenginlik mağaza sayesinde insanlarla tanışıyor olmam.
Peki mağazanın şey zor bir yanı da sürekli orada bulunman gerekiyor senin iş sahibi olarak.
Evet.
Bu seni mesela yormuyor mu fiziksel olarak?
Yok. Çünkü or, o, hani orayı severek yaptığımız için, orada sevdiğimiz ürünler olduğu için ve ins- gelen insanlar en önemlisi, müşterilerimiz, daha sonra arkada birçoğu arkadaşımıza dönüşen insanlarla muhabbet ettiğimiz, e, fikir alışverişi yaptığımız, birbirimize e, zaman zaman motive ettiğimiz, sonra hayatımıza devam ettiğimiz bir nokta orası.
Hı.
Çok mutluyum ki herkes sadece alışveriş için gelmiyor. Herkes sadece alışveriş için gelseydi bu gene bir ticari bir mekan olurdu.
O zaman bize bir, bir bize aydınlatsana. Bir insan bir şey satın almak dışında niye gelir size?
Atıyorum mesela, atıyorum mesela e, bu çevrelerde yakınlarda reklam ajansları da var.
Hı hı.
E, Film prodüksiyon şirketleri de var. E, Başka birçok şirketler de var. Oradan öğlen paydosunda ya da akşam işten çıktıktan sonra e, insanlar gelir, geliyorlar, muhabbet ediyoruz. İşte ya e, en son mesela bir hafta önce karşılaşmışız ki e, her hafta yeni modeller, yeni ürünler geldiği için insanlar bazen bu sefer ne gelmiş ya da bu hafta ne gelmiş diye de sıklıkla uğruyorlar. Ee, konuşuyoruz işte en son işte şu projen şu durumdaydı. Ee, bütçe onaylanmamıştı. Şimdi onaylandı mı? Çekiyor musun? Ne oluyor? O müşteriyle olan sıkıntısını anlatıyor. Ben diyorum ki ya öyle belki de o pencereden bakma, şu pencereden bak, belki daha iyi olur. Tam tersi ben motivasyonum düşük oluyor çünkü e, Türkiye'de gümrük diye bir durum var ve gümrük beni çok <laughs> yoran bir şey. Bütün bu ürünler gümrükten geçiyor ve e, bunun bir sistemi yok ne yazık ki bu ülkede. Sistemi olmadığı dolayısıyla olmadığından dolayı da her gümrükte ürünümüz olduğunda farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Heyecanlı bir süreç oluyor benim için. <laughs> Yorucu da bir süreç oluyor. Ben motivasyonum düşük oluyor. O arkadaşım o hafta geldiğinde beni motive ediyor.
Anladım.
Gibi gibi.
Bir de şu anda ha, mağazanızın bir özelliği, belki bilmeyenler varsa kaldıysa da çok e, limited serisi olan ürünler, markalar, yani Nike'dan, Nike'den ya da başka markalardan gelip bu mağazalarda dağıtıyor.
Evet. Evet, evet.
Atıyorum bir modelden on tanesi size geliyordur dünyada gibi bir şey miydi?
Ya orada evet orada şöyle bir durum var. Şimdi benim Hollandalı ortağım var. O kırk bir yaşında.
Bu arada bir şey içer misin ya? Ben seni yoruyorum şu an.
Kahve, latte.
Ne içersin? Nasıl bir kahve? Latte.
Evet.
Monsieur.
Yes. Teşekkürler.
Ricalar.
Benim Hollandalı ortağım kırk bir yaşında. on beş senedir bu işi yapıyor. on beş senedir bu işi yaptığı için de, on beş senedir o markalarla çalıştığı için de
Ortağınla tanışmanızın nedeni sürekli ondan gidip alışveriş yapman mı?
evet, yani o onunla da o, onun ma- Amsterdam'daki mağazasında tanıştım.
Okey.
Babası da o mağazada çalışıyor. Babasıyla çok büyük dost olduk. Sürekli muhabbetler ediyoruz. Yarım saat ben dükkandan çıkmıyorum dışarı falan filan. Öyle başladı yani olay.
Bu arada Ali ne sigara kullanır ne de içki kullanır.
Evet, hayatımda ikisini de hiç tatmadım.
Onlar düşman olarak mı görüyorsun?
Yo. Eee, ikisini de daha özel, kişisel bir nedeninden dolayı.
Okey. Yani yo yo bir de yani yaratı anladım.
Eee, hiçbir zaman merak etmedim açıkçası. Gerekmediğini de düşünüyorum.
Bir yaratıcı bir dünyada yaşayıp e, bir yaratımla ilgili işler yapıp da hani bunlardan tamamen uzak duran nadir insanlardan birisin.
Hı.
Güzel bir şey yani yanlış bir şey olduğunu doğru.
Bence bilmiyorum. Bence yaratıcı <laughs> sektörde olmayanlar da içinde de belki de nadir bir insanım, bilmiyorum. <laughs> Çünkü ne zaman biri benim hayatımda hiçbir alkol ya da sigara kullanmadığımı duysa şaka yaptığımızda dalga geçtiğimi zannediyor. <laughs>
<laughs> Evet pardon. Ortağın babasından ve babasıyla olan güzel muhabbetinden bahsediyordun.
E, Aynen, yani ilk onu anlatmıştım zaten. Ya İstanbul'da böyle bir mağaza çok çok doğru ve çok güzel olur. Ben bunun çok vaktinin geldiğine inanıyorum diye. Ondan sonra ortağımla birlikte bunu konuştuk. Şimdi o on beş senedir otuza yakın marka var mağazamızda. Bu otuza yakın markayla uzun yıllardır çalıştığı için ve arasında çok büyük bir güven bağı oluştuğu için e, bu markalar en özel koleksiyonlarını bize veriyorlar.
Hı hı.
Biz bir nevi de aslında birçok marka için o pazarı açıyoruz. Şöyle ki,
O markalar mevcut olan dağıtım sistemlerindeki şey mağazalarına niye vermiyor bu özel ürünlerini?
şu, çünkü ıı, sınırlı adette üretilen bir şeyi birçok mağazada satmaya kalkarsan sınırlı adet olmaz doğal olarak.
Soru ben.
Ee, ve bizim mağazamızın havası, içinde çalışan insanların ne sattığını çok iyi bilmesi. Çünkü ben hep reklam sektöründe çalışıyorken de bu yaptığım işte de her zaman şuna çok çok inandım.
Hı
İnsanlar ne sattığını satın almıyor. Niye sattığını satın alıyor. Eğer ki o niyenin hikayesi açık, dürüst ve kaliteli ise o zaman o ürün veyahut da o reklam insanlara dokunuyor.
hı. Hı.
Dokununca da onu almak istiyorlar ya da giymek, sahiplenmek istiyorlar. İşte biz de kuralımız yok. Hani markaları neye göre seçiyorsunuz diye sorarsan kuralımız yok. Seviyor muyuz, kendimiz giyiyor muyuz? Aslında ona bakıyoruz.
Okey.
Ama belki evet, evet.
Şu üstündekilerin hepsini satıyorsun değil mi sen? E şu anda almak istese birisi satarsın.
Eee, ya ayakkabılar var mağazada, diğerleri bitti.
<laughs>
Ama eski koleksiyon giyiyorum.
Sold out.
<laughs> Eee, Yani bence biz bunu çok iyi yapıyoruz. Atıyorum herhangi X bir mağazaya girdiğinde galiba eee, Oradaki satış elemanı ne sattığını aslında çok iyi bilmiyor. Veyahut da o sattığı markanın hikayesi varsa onu doğru aktarmayı belki de çok iyi bilmiyor.
Okey.
Şimdi biz doğru markaları aynı çatı altında buluşturduğumuz için markalara göre onlar bize o yüzden en özel koleksiyonunu veriyor. Ve de onların hikayelerini doğru bir şekilde müşterilere yansıttığımız, paylaştığımız için. Atıyorum Nike için dünyadaki seçilmiş mağazalardan biriyiz. Şimdi Nike bizden çok büyük paralar kazanıyor mu? Bir Nike mağazası kadar değil, yok. Ama biz onlar için bir araştırma geliştirme merkeziyiz.
Hı.
Öyle bakabilirsin. Yani bir yeni bir model çıktığında onun tutup tutmayacağı ile ilgili Nike büyük bir soru işareti var. Pazarda nasıl bir şey olacağı ile ilgili.
Anladım.
Onu özel koleksiyonda, özel bir tasarımcıyla birlikte üretiyor ve bize veriyor. Bize gelen kitle zaten influencer dediğimiz kitle olduğu için, yani bu işlere merakı olan, giydiği şeyin ne giydiğini bilmesini isteyen bilinçli tüketici aslında olduğu için onlar o ürün mağazaya geldiğinde beğeniyor ya da beğenmiyor. Beğeniyorsa ve satışlar iyiyse Nike onu iki sene sonra e, mass olarak üretiyor. Yani her yerde satılmasını sağlıyor. Ha, kalitesel olarak atıyorum gerçekleri kullanmıyor, sunileri kullanıyor. Dikiş teknolojisini biraz daha kalitesini düşürüyor ve daha seri üretim halde e, piyasaya sürüyor. Ama bize iki sene önce verdiği o özel ayakkabı iki sene sonra birçok yerde satılabiliyor. Ha, o anlamda biz araştırma geliştirme mağazasıyız.
Anladım.
Ha, bir de şöyle bir durum var. Mesela biz iki sene önce bu mağazayı açtığımızda e, belirli markalarla belirli kararlar aldık. Yani odağımızın olması gerektiğini, atıyorum Türkiye için o zaman en özellikli şey, biz Amsterdam'dan geldiğimiz için Amsterdam'daki en ikonik Nike ayakkabı Nike Air Max ile Nike Air Force'tur. Yani hatta Air Max'in aslında Air Max dediğinde birçok insan için, ayakkabı delisi insan için ilk akla gelen Amsterdam'dır. Çünkü orada ikonikleşti aslında o ayakkabı.
Hı hı.
Şimdi biz buraya geldiğimizde doğal olarak geldiğimiz yerin kültürünü buraya da yansıtmak istediğimiz için o iki modele çok odaklandık.
Sen kendini Türkiye'de ve İstanbul'da rahat ve mutlu hissedebiliyor musun?
Çok, çok.
Amsterdam'a, Hollanda'ya gittiğin zaman sıkıldığını biliyorum çünkü.
Evet, çok sıkılıyorum. Yani gittiğimde annemi görmeye gidiyorum, ablamı görmeye gidiyorum. İkinci gün geri gelmek istiyorum.
Aileni çok seviyorsun herhalde.
Evet, yani çok, çok seviyorum.
Hep duyuyorum çünkü senden bunu.
İşte en büyük isteğim ve en büyük niyetim de inşallah yakın bir dönemde annemi ve ablamı da İstanbul'a getiriyor olmam ve hep birlikte burada yaşıyor olmamız.
İnşallah.
Onun için haftanın yedi günü çalışıyorum.
Çok tuhaf çünkü İstanbul... Hani o
<laughs>
Yazık. Ee, şey, birçok insan yurt dışında ya- yaşamanın hayalini kurarken ki senin oturma iznin, çalışma problemin de yok. Resmi olarak sen orada yaşamana engel olacak hiçbir şey e, problem olma, olmamasına rağmen sen ben onu sevmiyorum, burası daha güzel diyebiliyorsun.
Evet, çifte vatandaşlığı. Abi niye biliyor musun?
Çünkü buradaki birçok insan e, e, buradan şikayetçi. Şu veya bu nedenden dolayı.
Ama o bizim Türk kültürümüzde var. Yani biz her şeyden şikayetçiyiz.
Bence ama Fransızlara sorsan Fransızlar da Fransa'dan şikayetçi.
Hı.
Hep öyledir.
Ben belki de buranın güzelliğini iki, iki tarafı da gördüğüm için buranın daha güzelliğini görebiliyorum belki de.
En güzel yanı nedir mesela senin için?
En güzel yanı dengesizliği.
<laughs>
En güzel yanı o. Çünkü dengesizlik eşittir imkan, eşittir heyecan, eşittir yenilik. Ee, bu da bana bu genç yaşımda çok aradığım, ihtiyacım olduğunu düşündüğüm şeylerden biri. Atıyorum kırk yaşında olsam, evli barklı çocuğum olsa belki de Amsterdam'ı tercih edeceğim. Çünkü orası çok dengeli, her şey çok sistemli, düzenli ve organize.
Hı hı.
Ama e, şu an buranın enerjisinden, kaosundan çok büyük bana enerji geliyor. Ee, en sevdiğim İstanbul'la ilgili şey o. Yani hayatta alkol, güneşi, tabii havası falan da önemli.
Güneşi müneşi ama başta dengesizliği.
Ee, ya hayatımda hiç alkol içmedim, sigara içmedim, az önce konuştuk. Ama galiba bağımlılık benim İstanbul'la olan şeyimdir herhalde. Yani ben Amsterdam'a e, altı ay gittim bir dönem. Her akşam neredeyse ağlıyordum yani İstanbul'u özlediğim için. Ve dayanamadım. Sonra tabii doğal olarak bütün işimi gücümü e, dünyanın en büyük ajansında gerçekten ağlıyordum.
Mesela ağlıyordum derken gerçekten ağlıyor, ağlıyor musun?
Gerçekten ağlıyordum. Yani dünyanın en büyük reklam ajansında çalışıyordum. Wieden Kennedy Amsterdam'da Nike'ın global kampanyalarını yapma imkanım, fırsatım vardı.
Hı hı.
Ee, ama ben İstanbul'u özlüyordum. Yani İstanbul'da olmak istiyordum. Atıyorum Musa diye çok sevdiğim bir arkadaşım var. Musa'yla bir çay oturup sohbet muhabbet etmeyi özlüyordum. Çünkü öyle bir şey Hollanda'da çok yok. Ee, ve de sabah evden çıktığında, akşam eve geldiğinde hangi taşa basacağın neredeyse bellidir. Yani o kadar sistemli, o kadar düzenli orası. Burada sabah evden çıktığında akşam eve gelebilecek misin? Başına neler gelecek? Kimle yiyeceksin? Kimle oturacaksın? Kimle kalkacaksın? Hiçbir şeyi bilmiyorsun. Ve bu bana heyecanlı geliyor. Bu bana güzel geliyor. Burada bir liste yapsam sana, hani İstanbul'da gezilecek, görülecek listesi, altmış tane şeyi çok rahat yazarım. Ama Amsterdam'da belki sekiz tane şey yazarım. sekizinciye geldiğinde birinciyi özlersin, özlemezsin çünkü bir hafta olmuştur. Ama burada altmışıncıya geldiğinde listenin birinciyi çok özlersin çünkü üç hafta dört hafta olmuş oluyor.
Türkiye'nin en başarılı ajanslarından bir tanesi de kreatif yönetmendi değil mi? Tam sanat yönetmeni mi tanımın?
Ee, kreatiftim.
Kreatif. Türkiye'nin tanıtımını sen üstlenmiş olsaydın, sana öyle bir şey görev verilmiş olsaydı nereden başlardın? Nasıl bir şey düşünürdün? Yani yabancılara burayı anlatmanın yolu deniz, kumun dışında
Hmm.
Yani tabii deniz, kum, o güzel hava, güzel yemek, bunların hepsi önemli önemli şeyler ama bence bizi bizim en önemli, en değerli şeylerimizden biri içtenliğimiz Türk insanı olarak.
O her yerde var. Hani şey, İtalya'da da var, İspanya'da da var.
Yani ben herhangi bir çay bahçesine gideyim ya da Boğaz'da herhangi bir bankta oturayım, oradaki yanımda oturan e, vatandaşla saatlerce konuşabilirim. Ve saatlerce konuşup çok derin mevzulara dalabilirim.
Hı hı.
Buna müsait bir kültüre sahibiz ya da bir hani insan tipiyiz galiba.
Bu yurt dışında olmayan bir şey mi?
İçtenliğimiz. Evet, yurt dışında çok daha bir soğuk bir duvar vardır. Yani Hollandalı bir insanla belirli bir yere kadar sohbet muhabbet edebilirsin. Belirli yerden sonra çok kişisel mevzulara hiç girilmek istenilmez. Ha, o kötü, bu doğru mu? Yo. O da o da iyi, bu da iyi. Ha, beni bana daha çok hitap eden, benim daha çok hoşuma giden biz insanımızın e, böyle olması.
Sana
Ha, bir de İstanbul dışı daha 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 güzel bir ülkeye sahibiz bence.
evet. Aynı fikirdeyim.
Daha daha güzel bir insanlığa sahibiz bence. Çünkü Karadeniz'i gezdiğimde e, birçok yeri gezdim.
Her yeri gezdin Türkiye'de.
Gezmediğim bir Mardin kaldı. E, oraya da çok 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 gitmek istiyorum. Bakalım İnşallah oraya da giderim.
Bu İstanbul dışında en beğendiğin yerler Türkiye'de?
Karadeniz.
Karadeniz.
Ki Karadenizli değilim ama oralar çok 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 güzel. Ee, doğası, doğası, evet.
Şey, vahşet, vahşetli mi doğası?
Doğası, hava- havası, doğası, insanları.
Ben de daha hiç gidemedim. Ayak basamadım.
Evet.
Ee, Ali'nin normal günleri kaçta başlıyor? Erken mi kalkar Ali?
Evet. Çok az, yedi, altı buçuk yedide kalkmış olurum.
Kaç gibi mesela? Yatma vakti belirgin mi?
Ee, çok geçtir. Üç, dört.
üç saat mi uyuyorsun günde?
Evet. Ha, ayda bir kere ama böyle on iki saat uyuduğum gün olur.
Ciddi misin? Onun dışında her gün ya üç ya da dört saat mi uyuyorsun?
Evet.
Ve gayet sağlıklı görünüyorsun.
E, çünkü yani spor yapıyorum, işte severek işimi yapıyorum.
üç dört saat az değil mi Ali?
Vücuduna alıştır, alıştırırsan
Ne yapıyorsun mesela geceleri? Film mi izliyorsun yoksa çalışmaya devam ediyor musun?
çalışmaya devam ediyorum. Yani işin şimdi internet satışlarımız da başladı.
Ha, onu da söyleyecektim.
İnternet satışlarıyla ilgili yeni gelen ürünlerle ilgili siparişler de onlar da bunlar. Bir de bizde hani özel koleksiyon olduğu için biz sezonluk bir durum bizde çok yok. Hani moda dünyasında atıyorum dört sezon vardır.
Hı hı.
Her üç aydan üçe yeni ürünler gelir. Dükkan değiş, üç aydan üçe değişir. Bizde öyle bir durum yok. Bizde her hafta otuza yakında marka olduğu için birkaç markadan yeni bir şeyler geliyor. Atıyorum her hafta on tane yeni model Nike geliyor ya da her hafta Arc'teryx'in birkaç ceket şeyi ya da çantası, osu busu geliyor. Bazen sadece mum da geliyor Geodisis'in ya da e, Highsnobiety'nin dergisi de geliyor bazen ama her hafta bir şeyler geliyor. İşte onun gelmesini sağlamak, siparişlerini vermek vesairesiyle uğraşmak.
Peki sen e, işin e, gümrük ayağında bir fiil yer alıyor musun yoksa gümrük
Tabii.
Tabii, ya tabii gümrük şirketimiz var ama tabii gümrük şirketine ne geliyor, kaç adet geliyor, bilmem nesinin bilgisini, raporlamasını doğal olarak ben vermem gerekiyor.
Çok şükür. Sen veriyorsun. Bu işi daha önce hiç yapmamıştın ama.
Aynen, yani o konuda da zaten ya iki şanslı olduğum konu var.
Peki kreatif, kreatif bir insan iken tamamen business, business'e dönmüş olman, bu yeni bir şey, yeni bir sayfa.
Tabii, tabii, tabii. Yani eee,
Bazen yapılamıyor çünkü o zordur. Çünkü kreatif insanlar matematikten de anlamaz, envanter yapmayı da sevmez gibi bir şey.
şimdi yapabiliyorum. Motivasyonumu orada şuradan alıyorum. Ben altı sene İstanbul'da yaşadım ve reklam sektöründe çalıştım. beş buçuk altı sene. Ve beş buçuk altı sene boyunca paramı hangi mağazada, hangi kıyafetlere veyahut da ürünlere harcayacağımı bulamıyordum. Yani Türkiye'de alışveriş yapma konusunda çok büyük bir sıkıntım vardı.
Hı hı.
O yüzden zaten her ay annemi ziyaret etmeye gittiğimde ortağımın Amsterdam mağazasında bütün paramı harcıyordum. Şimdi benim en büyük motivasyonum şu oldu bu mağazayı açma, açarken de aç, neden Türk insanı, neden Türkiye'deki insanlar bu özel koleksiyonları alamıyor veyahut da giyemiyor, deneyemiyor, bakamıyor. Şimdi o konuda o benim hala çok büyük bir motivasyonum. Yani zor gümrük sıkıntıları yaşadığımızda ben o ürünlerin bir an önce gelmesini istiyorum. Çünkü o ürünler Türkiye'de bir tek bizde satılıyor. Ve Türkiye'de benim gibi düşünen, benim gibi meraklı olan bir, bir kitlenin olduğuna, insanların olduğuna inanıyorum. Ve o ürünleri onlara ulaştırmak istiyorum. O benim motivasyonumdur.
Misyon üstlenmişsin.
E gibi. Yani bu benim belki gizli bir misyonum, belki gereksiz bir misyonum. Ama hani beni sabah erkenden uyanmama, o gümrükle olan sıkıntıları o, üzerinden geçmeye o itiyor.
Estağfurullah, yok. Tamam, üç dört saat uyuyor Ali. Erken kalkıyor. Erken yatıyor.
Evet. Tabii erken kalk.
Derken gece üçte yatıyor.
Erken kalkıyorum.
<laughs>
Evet, erken kalkıyorum. Dükkanı temizliyorum.
Dükkan temizliyor.
Ee, evet, paspastı, elektrikli süpürgeydi, e, toz almaydı.
Çağdaş iş sahibi.
Ee, ondan sonra dükkanın kapılarını açıyoruz. Sonra bekliyoruz.
Yemek yemeyi de seviyor Ali.
Hmm, çok acayip.
Çok.
Yani Türk yemekleri de çok.
<laughs>
Et konusunda.
İstanbul'da yeni yerleri keşfetme konusunda çok merakım var.
Evet, yani orada Musa, az önce de bahsettiğim Musa arkadaşımla birlikte e, bayağı hırslıyız. Bir de o Mardin'den geliyor. Yani anlatamam sana ne kadar zordur ona bir şey beğendirtmek.
Etin.
Yani gitmediğimiz yer kalmamıştır ama bir türlü beğenmiyor. Eğer o beğeniyorsa ben mutlu oluyorum onun adına. <laughs> Son dönemler biraz Fatih'te e, arayış içerisindeyiz. Birkaç çok güzel yer keşfettik. Bütün zaten şu an Hollanda'dan gelen arkadaşlarımı geldikleri gibi oraya götürüyoruz. Ee, öyle yani çok gece hayatım zaten yok. En sevdiğim şey yemek yemek. Arka, evet.
Yemek yapar mısın?
Hollanda'da bir dönem Kursa gidiyordum, yemek kursuna.
Hatta
Yapmayı biraz öğrendim. Ee, yemek yapmayı seviyorum.
evde yap, yapmıyorsun ama değil mi?
Çok değil. Yorgun, yoğunluktan falan filan. Bir de Türkiye'de işin en güzel kısmı dışarıda yemek, arkadaşlarla beraber olmak. Hele hele gece hayatın yoksa benim en güzel zevkim veyahut da lüksüm dışarıda arkadaşlarla yemek yemek, sohbet, muhabbet. O yüzden çok fazla yapmıyorum. Ha, dışarıda alamadığım şeyleri evde yapıyorum. Mesela en sevdiğim yemeklerden biri burritos.
Hı.
Çok seviyorum Meksikan mutfağından. Onu Türkiye'de çok bulamadım henüz nerede güzel yapıyorlar. O yüzden ben kendim evde yapıyorum. Böyle şeyler, durumlar canım çektiğinde evde kendi yemeğimi yapıyor oluyorum.
Biz üç dört gün önce süper bir İtalyan lokantası keşfettik şeyde, Karaköy'de, Pats.
Aa,
Çok güzel.
bak Karaköy bayağıdır gitmedim ama her böyle gittiğimde de birçok yeni yer açılmış oluyor.
Çok sevdim orayı.
<laughs> Keşfedilecek orada galiba çok şey var. Fatih'ten yakınlaşmam lazım bu tarafa da.
Ben buradan çok çıkamadığım için rahat rahat gidip geliyoruz.
Hmm, iyi, gideriz o zaman.
Gidelim gidelim. Film izliyor musun Ali?
Evet, film konusunda merakım var. Ama ben de şöyle ki filmlerle ilgili bir dönem çok film izliyorum. Sonra bir dönem hiç.
S- sinemaya gidiyor musun yoksa sinemaya gidecek vaktin yok evde?
Yok, gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum.
Gidiyorsun.
Ha. Ama işte aa, uf, zor soru bayağıdır.
En son hangi filme gittin?
<laughs> Şöyle ki sinemaya gitmememin nedeni son dönemler evde güzel bir projeksiyon aleti aldım. O yüzden şimdi diyorum ki ya ne güzel evde koltuğa uzan eşek gibi ekran <laughs> orada izlemek varken niye gidiyorsun sinema?
Evet.
O yüzden.
Büyük prodüksiyon ya şey sinemaya gitmek benim için. Hani bayağı bir vakit harcıyorsun gitmek için.
Hmm.
Güzel de yanı var ama filmi beğenmiyorsan izlemek zorunda kalıyorsun.
Sinemaya gidilecek filmler varsa e, zorluyorum kendimi gitmek için.
Çok da bulamıyorum ben açıkçası. Orada problemim var benim.
Hmm. O konuda kız arkadaşım galiba beni daha çok yönlendiren. O hadi gidelim deyince gidiyorsun. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Kız arkadaşı ne derse onu mu yapıyorsun şimdi?
Yok, film konusu, sinema konusunda. <laughs> Yok canım.
<laughs> Peki Ali'cim ya geldiğin için çok çok teşekkürler.
Öyle bir durum yok. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, zorla getirdik. Bayağı bir uğraştık.
Estağfurullah.
Evet.
Estağfurullah.
Ee, Ali İşitir e, bugünkü konuğumuzdu.
<laughs>
Ee, bir sonraki bölümde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Çok sağ ol Ali.
Ben sağ ol.
Nike mı Adidas mı?
Her zaman Nike.
Rüya görmenin en güzel yanı.
Uyanmak.
Selfie pozu verir misin? Tandır kebabı mı, karnıyarık mı?
Sabaha kadar kebap.